Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır kat kat şahane bir ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Bu güzel lezzeti kaçırmadan sizlerin de denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak 6 su bardağı elenmiş unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine sadece yarım çay kaşığı maya ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuzu ekledikten sonra şimdi yanıma hazırladığım ılık suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Hamuru yoğurduktan sonra ne kadar su kullandığımı sizlere açıklayacağım. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka vermiş olduğum ölçülere dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz böreğin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Hamuru şöyle kabaca toparladım. Daha sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru yoğurmak için toplamda 3 su bardağı ılık su kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamuru yoğurduktan sonra şöyle dokusunu sizlere yakından gösterdim. Sizler de ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. El açması börek hazırlarken dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi mutlaka hamurun özünü çıkartıncaya kadar uzun süre yoğurmamız gerekiyor. İkinci püf nokta ise baklavalık, böreklik birinci kalite un kullanmamız gerekiyor. Söylediğim bu püf noktalarına dikkat ederek tarifimi hazırlarsanız hem hamur açarken çok fazla yırtılmayacaktır hem de yapmış olduğunuz börek çıtır çıtır olacaktır. Hamuru 8 parçaya böldüm ve bezeleri yuvarladım. Şimdi ilk hazırladığım bezeyi aldım. Altına ve üzerine az miktarda un serpiştirdikten sonra bir merdane ile açmaya başladım. Bu aşamada hamuru tatlı tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açıyorum. Açtığım hamuru kenara aldıktan sonra kalan bezeleri de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde açıp hazırladıktan sonra 100 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra ilk olarak derince bir kabın içerisine yağdan ilave ediyorum. Ardından açtığım hamurları teker teker tabağın içerisine alıyorum. Hamurun üzerine de bol miktarda yağ döktükten sonra 8 tanesini üst üste katlıyorum.
Bu aşamada mutlaka yağı hamurların her yerine gelecek şekilde dökmemiz gerekiyor. Aksi takdirde hamurlar birbirine yapışabilir. Hamurların üzerini temiz bir poşetle örterek oda sıcaklığında yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Ben de o arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için yarım kilogram ıspanağı önceden doğrayıp yıkadıktan sonra suyunu süzdürdüm. Ardından bir tane büyük boy soğanı yağda kavurup ıspanağın üzerine ilave ettim. Tuz ve baharatları ilave ettikten sonra bir kasede lor peynirini ekledim. Şimdi eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamurları yağın içerisinde yarım saat dinlendirdikten sonra ilk olarak hamuru açacağım tezgahın üzerine yağ sürüyorum. Ardından hamurları teker teker tezgahımın üzerine aldıktan sonra elimle bu şekilde açmaya başlıyorum. Zaten hamur o kadar kolay açılıyor ki sizler de ekrandan görüyorsunuz. Hamurun kenarından elimle sadece tutup çekiliyorum. Hamur adeta kendiliğinden açılıyor. Sizler de vermiş olduğum bütün püf noktalarına dikkat ederek tarifimi denerseniz bu hamuru evinizde açmakta kesinlikle zorlanmazsınız. İnanın ben hamuru saniyeler içerisinde zar gibi incecik bir şekilde açtım. Şimdi açtığım hamuru kenarlarından içe doğru katlıyorum. Hamuru katladıktan sonra da biraz dinlenmesi için kenara alıyorum. Ben de o arada diğer hamurları aynı şekilde açıp hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bu arada hamuru açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Kesinlikle önemli değil çünkü hamuru katladıktan sonra o yırtılmalar görünmeyecektir. Hamuru katlarken kenarda kalan kalın kısımları açarak biraz daha inceltiyorum. Sizler hamuru çok ince açmadığınızı düşünüyorsanız kenardaki kalın yerleri kopartarak çıkartabilirsiniz.
Bütün hamurları açıp katladıktan sonra dinlenmesi için kenara almıştım. Dinlenen hamur kendini saldı, daha da yumuşadı ve bu aşamada kolay bir şekilde açılıyor. Şimdi hamurları teker teker tekrar tezgahımın üzerine alıyorum. Elimle bu şekilde açtıktan sonra bir kenarına hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. Ardından çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Hamuru rulo şeklinde sardıktan sonra üzerinde oluşan baloncuklara bakar mısınız? Bu hamurun ne kadar incecik bir şekilde açtığımızı gösteriyor. Hemen diğer hamurlarda aynı şekilde hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt serdim, fırın tepsisinin içerisine aldım. Şimdi üzerine artan yağ karışımından sürüyorum. Ardından fırına götürmeden önce börekleri dilimlere ayırıyorum. Sizlere de mutlaka böreğinizi pişirmeden önce dilimlemenizi tavsiye ederim. Bu sayede ara katları güzel bir şekilde pişecektir. Böreği dilimledikten sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Böreğimiz güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra da hemen doku testine geçiyorum. Böreğimizin ne kadar çıtır çıtır olduğunu duydunuz. Hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçi kat kat yumuşacık, dışı çıtır çıtır, inanılmaz derecede lezzetli bir ıspanaklı börek tarifi oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Eminim ki sizler de denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.